Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Şahin. Bu dersimizde sizlerle Laravel Framework'ünün View katmanına giriş yapacağız ve View katmanında Blade sistemini böyle kullanımını biraz göreceğiz. Öncelikle ben bir rota tanımladım zaten. Bir tane de kontrollerim var. Bir View dosyasını nasıl çalıştırırım? İlk göreceğimiz şey. Şurada öncelikle bir View dosyası oluşturalım. Index PHP diyelim. Standart HTML kalıbını oluşturalım. Prototürk diyelim başına. Buraya da merhaba dünya diyelim. Şimdi bu merhaba dünyayı bu kontrolüm çalıştığında ekrana nasıl bastıracağım diye düşünürsek şu metodu kullanacağız. Return diyeceğiz. Bu fonksiyonun geri döndürdüğü değeri View make metodunu kullanarak ilk parametresine de index adını veriyoruz. Bakın PHP'yi koymuyorum. Aklınızda bulunsun. Localhost prototürk public çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi HTML kalıbımı ekrana bastırdı. Tabi UTF-8 karakter hatası almamak için bunu UTF-8 bağımsız olarak kaydediyorum. Şimdi bunu gördük. Mesela bir Smart Template Engine'de bir değişken gönderiyorduk, değil mi? O değişkeni ekrana yazdırıyorduk vesaire. Şimdi biz de bunu burada yapalım. View dosyasına değişken göndermek için iki tip yol var arkadaşlar. Birisi with metodu. Örneğin mesaj diyelim. Merhaba dünya diyelim. Ya da merhaba prototürk diyelim. Merhaba prototürk. Prototürk ailesi diyelim. Sonra da ünlemi yapıştıralım. Şimdi buraya onu silelim. PHP tagları echo mesaj diyoruz. Hemen çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi merhaba prototürk ailesini ekrana bastırdı. Şimdi bunu gördükten sonra bir de bir dakika, bir de diğer şeklini görelim. Diğer şekli make metodumuza ikinci parametre olarak bir dizi tanımlıyoruz. Bu dizide anahtar adları değişken adı oluyor. Değerleri ise o değişkenin, yani tema değişkeninin değeri oluyor. Tekrardan aynı değeri buna atayalım. Bir tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi merhaba Prototürk ailesi yazdı. Şimdi bunu gördükten sonra hemen Blade sistemine bir bakalım. Blade sisteminde ne yapacağız? Burası gene aynen kalsın. Mesaj değişkenini gönderelim.
Şimdi index.php yapmıştık. Blade sistemini kullanabilmemiz için View dosyamızın adı .blade.php olması gerekiyor. Şimdi Blade sisteminde değişkeni nasıl ekrana yazdıracağız? Mesela şöyle başında iki tane süslü parantez, sonunda iki tane süslü parantez, bu ekrana yazdırmak anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi çalıştırdığımda tekrardan aynı değeri ekrana yazdırdı. Şimdi Blade sisteminde bir de şöyle bir güzellik var. Mesela ne diyelim? Şurada tekrardan oluşturalım. Niye oluşturdum tekrardan ya? Diyelim ki şurada bir menümüz var. İşte efendime söyleyeyim, şöyle ana sayfa diyelim. Bunlara hiçbir stil atamayacağım ben. Hakkımda tarzında. Burada böyle kalsın bu. Örneğin şöyle bir paragraf atayalım. Bunun içinde de içerik olsun. Alt tarafta da bir footer alanı olduğunu düşünün. Tabi ben bu listeye falan yapıyorum ama mesela iletişim diyelim buraya. Yani şunu düşünelim. Şurası sabit olduğunu düşünelim. Footer olduğunu düşünelim. Tabi orayı siz aklınızda hayal edin. Burayı da header olarak düşünelim arkadaşlar. Bura içerik kısmı sürekli değişiyor arkadaşlar diyelim ki. Şimdi Blade sisteminde bunun için bir kolaylaştırma yapmışlar arkadaşlar. ASP.NET bilen arkadaşlar, yani ASP bilen arkadaşlar Master PHP'nin ne olduğunu biliyorlar zaten. Aynı onun gibi diye düşünebilirsiniz. Şimdi bu index.blade.php dosyasının adını değiştiriyorum. Buna kalıp.blade.php diyorum. Şimdi içerik kısmı sürekli değişecek diyelim ki. Şimdi ben bunu anlattıktan sonra zaten sizin aklınızda kalacaktır. Öncelikle yield tanımlıyoruz arkadaşlar. Bakın Y I L D Y I E L D işte. Ardından bu yield'a, yani field diyebiliriz aslında, alan şeklinde buraya bir diyebiliriz. Bir alan tanımlıyoruz. İçerik diyoruz. Şimdi bu bir alan tanımladık. Bu bizim master PHP'miz olacak. Yani kalıbımız olacak. Şimdi şurada index.blade.php diyoruz. Peki ben bu kalıbı nasıl kullanacağım? View dosyamda add diyorum. Extends parantezlerimi açıyorum. Kalıp diyorum. Yani bu kalıbı kullanarak çalışacağımı söylüyorum.
Peki bu kalıbın içindeki bu içerik alanını nasıl kullanacağım? Bunu da section'la beraber kullanıyorum. Section içerik altına end section diyorum. Şimdi ben buraya ne girersem o kalıbımın içinde yerleşerek ekrana bastırılacak. Yani şuraya hemen anlamlı bir şey yazalım. Prototürk bir harika dostum diyelim. Şimdi bu sayfayı yenilersem burada Prototürk bir harika dostum yazması gerekiyor. Evet, yazdı. Karakter hatamız var. Sebebi bunun UTF-8 bağımsız olmayışıydı. Yenilediğimde gördüğünüz gibi Prototürk bir harika dostum yazısını ekrana bastırdı. Başka bir şey var mı? Evet, başka bir şey şu anlık yok. Blade sisteminde bunları bilmeniz yeterli. View oluştururken değişken göndermeyi vesaire görmeniz yeterliydi. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Bu konu hakkında bu kadar bilgi şimdilik yeterli olduğunu düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. İnşallah bilgi alabilmişsinizdir.